Altın dört yüz liranın altına düştü. Peki bu düşüş devam eder mi? İşte bu sorunun ve daha fazlasının yanıtını A Haber ekibinden Aslı Bilger Kutludağ'dan alacağız. Aslı, söz sende.
Evet, aslında e, birkaç ay önceki fiyatları göstererek, daha doğrusu onları hatırlatarak yayına başlamak istiyorum. Çünkü altın şu anda son neredeyse yedi ayın en düşük seviyesine gelmiş durumda. Tabii gram altından bahsediyoruz. Hemen şöyle tek tek isterseniz göstererek sizlere anlatayım. Elimde işte bir e, gram altın var ve bu gram altının fiyatı Kasım ayında, hemen şöyle notlarımı da bakıyorum, beş yüz kırk liraydı ve şu anda neredeyse üç yüz doksan sekiz liraya kadar düşmüş durumda. Yine diğer e, altın çeşitlerini tek tek gösterirsek, özellikle çeyrek altın, çeyrek altın e, Kasım ayında sekiz yüz elli liraydı. Şu anda altı yüz altmış liraya düşmüş durumda. Yine yarım altın, yarım altında fiyatı Kasım ayında bin yedi yüz liraydı. Şu anda bin üç yüz yirmi liraya gerildi. Ve son olarak da şöyle bir ata altını da gösterelim sizlere. Kulpsuz ata altını üç bin dört yüz liraydı Kasım ayında ve Şubat ayında da iki bin yedi yüz liraya kadar böylece son düşüşle birlikte gelmiş oldu. Özellikle altındaki düşüşün aslında uzmanlara göre bir nedeni Merkez Bankası'nın dün yapmış olduğu toplantı. İşte o toplantıda faiz e, sabit kaldı, arttırım yapılmadı ve uzmanların dediğine göre bir güven ortamı oluştu piyasada. Bu nedenle de altın sert bir düşüş yapmaya başladı. E işte önümüzdeki günlerde de tabii ki bu tablonun devam etmesi bekleniyor. Bu güven ortamı devam ettikçe e, tabii ki net cevapları önümüzdeki günler verecek diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.